Donun D'siyle değil, gözün mat kuzgun siyahı. Teker yapardım. Sinyal başına bir dolar kar etse atmaz ya. <laughs> Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberleri ve en yeni modelleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü konumuz Yamaha'nın yenilenen Yamaha M T sıfır yedi modeli. M T modelleri genel olarak üçüncü jenerasyonlarını yaşıyorlar ve M T sıfır yedi'de ciddi değişiklikler var. Bu değişiklikleri dokuz ana başlıkta sizler için sıraladım fakat öncelikle biraz M T sıfır yedi'den bahsedelim. İlk defa iki bin on dört yılında satışa çıkan Yamaha M T sıfır yedi iki bin yirmi bir yılına dek tam yüz yirmi beş bin adet satışa erişti. Bu başarıda en büyük pay kuşkusuz M T yedinin paralel çift silindirli sportif, güçlü ve keyifli motorunun saf gücünün yanı sıra fiyat politikası dersek yanlış olmaz. iki bin yirmi bir yılı için M T sıfır yedinin stilinde, ergonomisinde, yürüyen aksamı ve tabii ki motorunda bazı değişiklikler mevcut. Haliyle bu durum fiyatlara da yansıyacaktır. İşte o değişiklikleri sizler için dokuz ana başlıkta sıraladım. bir. Motor. Her ne kadar dışarıdan bakıldığında bir değişiklik yokmuş gibi görünse de M T yedinin paralel çift silindirli iki yüz yetmiş derecelik çapraz krank teknolojisine sahip motoru Euro beş egzoz emisyonları çerçevesince bazı değişikliklere uğradı. Bu değişikliklerden başlıcası yakıt enjeksiyon sisteminde. Yakıt enjeksiyon sisteminde yazılım daha dengeli bir güç dağılımı için yenilendi. Bu değişiklik sayesinde motorun alt devirlerinde güç dengesi daha iyi oldu deniyor. Fakat motosikleti kullanmadık. Malum korona var, evdeyiz ve bu motosiklet henüz Türkiye'de satışa da çıkmadı. Kullandığımızda bu hissiyatımızı size daha iyi anlatabileceğiz. Motosiklet kullanıcılarının en çok merak ettiği şey kuşkusuz motor gücü. Yamaha M T sıfır yedinin motor gücü iki bin yirmi bir itibariyle yetmiş dört nokta sekiz beygirden yetmiş üç nokta dört beygire gerileyecek. bir nokta dört beygirlik bir gerileme var. Bu gerileme sizce ne kadar etkili olur? Düşüncelerinizi bu videonun altına bekliyorum. iki. Egzoz sistemi. iki bin yirmi bir yılı itibariyle satışa çıkacak olan Yamaha M T sıfır yedinin egzoz sistemi de değişti. Egzoz valf yatakları artık daha büyük. Egzoz çıkışı iki bir şeklinde ve daha çabuk birleşiyor. Bayağı ön tarafta, bunu fotoğraflarda da görebiliyorsunuz. Ve katalitik konvertör neredeyse manifolta kadar uzanıyor. Bunun da nedeni daha az zehirli gazın çıkmasını sağlamak, Euro beş normlarını tutturmak aslında. Motosikletin ağırlığında da küçük bir değişiklik var. İşte bu değişikliğin başlıca nedenlerinden bir tanesi de bu yenilenen egzoz manifoldu. üç. Şanzıman dişlileri.
Dark Gearbox yani dark şanzıman dişlilerinin dişli kesme açılarında değişiklik var. Peki bu ne diyeceksiniz? İşte bu sayede motosikletin vites geçişleri arasında hem daha bir kolaylık hem de daha bir sessizlik yakalanmış. E tabi o boştan birinci vitese geçerken ki bu çat sesi hala var, o standart. Ama diğer vitesler arası geçişte bir kolaylık söz konusu. Debriyajında hala kaydırmalı debriyaj özelliği ya da işte quick shifter yok. Fakat yenilenen dişli açıları sayesinde bazı şeyler yine de daha kolay olacaktır. Deneyimliler benim ne <laughs> demek istediğimi anladı. dört. Yeni diskler. Yamaha M T sıfır yedi artık daha kolay duracak desek yanlış olmaz. Çünkü mevcut fren diskleri iki yüz seksen iki milimetre boyutundaydı. Bunlar iki yüz doksan sekiz milimetre boyunda yenileriyle değişti. Böylelikle Yamaha'nın hem fren performansı hem de fren dozajlaması artık daha iyi olacak. Kaliperler ise Nissin marka. beş. Gidon. Yamaha M T sıfır yedinin gidonu değişti arkadaşlar. Şimdi kuşkusuz herkes de farklı ama mesela ben naked motosiklet kullanırken bazen böyle biraz daha agresif, biraz daha hırçın sürüş moduna bürünebiliyorum. Tabii günlük kullandığım motosikletlerden bir tanesi de naked tarzda. Şu sıralar özellikle hem az yakıyor hem de daha konforlu olması neticesinde onu kullanıyorum. İşte Yamaha gibi firmalar motosiklet kullanıcılarından gelen geri bildirimlere dayanarak bazı değişiklikler yapıyorlar. Yamaha M T sıfır yedide bu değişikliklerden bir tanesi de gidon. Yeni gidon otuz iki milimetre daha geniş ve on dokuz milimetre daha yüksek. Bu ne sağlıyor? Bu öncelikle süpermoto tarzı bir oturuş pozisyonu sağlıyor. Daha dik, daha konforlu bir oturuş ve daha iyi manevra kolaylığı sağlıyor. Daha şimdiden motosikleti kullanmadan Yamaha M T sıfır yedinin oturuş pozisyonuyla sürüş kolaylığının önceki versiyonuna göre daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Yeni gidon konik yapıya sahip. Bu ne demek? Gidonun mesnetlere bağlanan alt tarafı daha kalın, elciklere doğru uzanan borunun çapı ise daha küçük. Bu da motosikletin ağırlığına birazcık daha katkıda bulunduğu gibi hem de gidonun daha kontrol edilebilir olmasını sağlıyor. Bir de arkadaşlar hala gidon yerine didon diyen, didon yazanlar var. Gidon arkadaşlar, didon değil. Yani donun D'siyle değil, gözün G'siyle. Arabada direksiyon, teknede dümen, motosiklette gidon. altı. Yeni L C D gösterge. Yani tabii ki T F T olmasını tercih ederdik. Ancak yeni L C D gösterge de daha okunaklı ve daha estetik. Yeni göstergede hava sıcaklığı, hız, motor devri, saat ve vites pozisyonu artık daha büyük ve daha okunaklı. Ayrıca motor devrinde redline kısmı on on iki bin devir aralığı artık kırmızı renkte. Bir de benim motosikletlerde çok sevdiğim bir özellik var. O da şu: elinizi hiç gidondan ayırmadan sol el baş parmağıyla göstergeye müdahale edebilmek. İşte bu yeni özellik de Yamaha M T sıfır yedide var. Bu sayede yolculuk esnasında elinizi gidondan, elcikten ayırmadan göstergeye müdahale edebiliyorsunuz. Çok güzel ve bana göre motosikletlerde kalite unsurunu Bir gömlek daha arttıran bir özellik bu. Bu özellik artık Yamaha M T yedide iki bin yirmi bir itibariyle var. yedi. Lastikler. iki bin yirmi bir Yamaha M T sıfır yedi Avrupa'da Bridgestone Battlax B T yirmi üçler yerine Michelin Road beş lastiklerle satışa çıkacak. Türkiye için de umarım bu böyle olur. Daha iyi lastik, kuşkusuz daha iyi yol tutuşu, daha iyi fren ve daha iyi viraj demek. sekiz. Yeni sinyaller ve far. Şimdi yıl olmuş Comolokko. Hala eşek kulağı büyüklüğünde o klasik sinyalleri kullanmak Yamaha gibi bir firmaya kuşkusuz yakışmazdı. L E D sinyal candır, daha iyi aydınlatır, daha hafiftir, daha estetiktir ve daha güzel görünür. İşte M T'de de artık L E D sinyal var. L E D sinyallerden daha büyük bir değişiklik de var. Herkesin dikkat ettiği, ilk dikkat ettiği daha doğrusu şey de kuşkusuz o yeni far. Yeni far büyük Y harfi benzeri bir tasarıma sahip. Yeni farın yan taraflarında gündüz ledleri var. Ortada da mercek far benzeri led far mevcut. Bu tasarım bazılarınca çok sevilirken bazılarınca da pek sevilmedi. Sizin fikriniz ne? Bu videonun altına sizin fikrinizi de bekliyorum. Ben açıkçası şu anda tam böyle bir arada kaldım. Canlı gördüğümde ama söz ben de kendi fikrimi oraya yazacağım. dokuz. Stil. Yamaha M T sıfır yedi yine o karanlık stilinden hiçbir şey kaybetmemiş, onun hatta üstüne koymuş diyebilirim. Robotik bir görünüm var ama yeni M T'lerin tamamında böyle bir görünüm var. M T sıfır yedi genel görünüşünü değiştiren L E D far tasarımının yanı sıra yeni depo kenarı hava girişleriyle daha modern bir görünüme sahip olmuş. Yamaha mühendisleri yeni tarz ile Yamaha M T sıfır yedide daha kaliteli görünüm hissiyatını yakaladıklarını söylüyorlar. Biz şu anda gördüğümüz kadarıyla konuşabiliyoruz. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz İtalya'da EICMA Motosiklet Fuarı'nda canlı yayınlarla modelleri bir bir tanıtma şansına erişmiştik. Ancak bu yıl işte virüs nedeniyle evimizden gördüğümüz kadarıyla bunları anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğümüz kadarıyla da motosiklet zaten güzel, ancak canlı bir şekilde gördüğümüzde o hissiyatımızı da size yeniden aktaracağız. Diğer M T modellerini de umarım zaman bulup en kısa zamanda sizler için bu şekilde anlatabiliriz. İstediğiniz farklı modeller varsa onları da yazabilirsiniz. Yamaha M T sıfır yedi üç ayrı renkte satışa çıkacak. Bunlar Stormflue Gri, Matte Raven Black yani siyah, Team Yamaha Blue yani mavi renkte. iki bin yirmi bir M T sıfır yedinin değişikliklerini dokuz ana başlıkta sıralamaya çalıştım ama bir de diğer özellikler var. Motosikletin sele boyu yine aynı sekiz yüz beş milimetre, depo hacmi on dört litre, yakıt sarfiyatı dört nokta beş litrenin biraz daha altında, ağırlığı ise yüz seksen iki küsur kilogram yerine artık yüz seksen dört kilogram. Bunun başlıca nedeni videonun başında da söylemiştim, yenilenen egzoz sistemi. Ben kendi adıma keşke süspansiyon da böyle upside down ters teleskopik sistem olsaydı, böyle virajlar biraz daha şenlenseydi diyorum ama Yamaha mühendisleri yine böyle uygun görmüşler. Yapacak bir şey yok. M T yedinin bir de piyasadaki rakiplerine değinelim. Bunlar Kawasaki Z altı yüz elli, Suzuki S V altı yüz elli, Honda C B altı yüz elli R, yeni Triumph Trident ve K T M Duke yedi yüz doksan ki artık bu yedi yüz doksan da sekiz yüz doksan oldu ve yeni rakibi M T sıfır dokuz. Peki ben Yamaha M T sıfır yedi alsaydım ne yapardım? Bunu başka bir videoda size anlatalım. Bu video bayağı uzadı. M T sıfır yedi videomuz burada böylelikle sona eriyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Fikirlerinizi bize ulaştırın. Onlara göre yeni videoları çekmeye çalışalım. Motoetkinlik, enduro günleri, doğa sürüşleri, night ride etkinlikleri ve motosiklet sürüş eğitimlerimiz devam ediyor. Bunlar için de bize D M yoluyla ya da alttaki yorum bölümünden yine ulaşabilirsiniz. Ben Ahmet Köseoğlu, bütün Motoetkinlik Team adına bu videoyu izlediğiniz, bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın ve motosikletle kalın. Peki ben Yamaha M T sıfır yedi alsaydım ne yapardım? Teker yapardım. Otomotivin uydurma renk isimleri bana çok komik geliyor ya. Matt Raven Black, Mat Kuzgun Siyahı. Vatandaşın diliyle siyah. <laughs> Ziya gibi oldu. Atma Ziya. <laughs>
Ziya!
Abi şimdi sinyal başına bir dolar kar etse, bir motorda dört sinyal var. yüz yirmi beş bin tane motor satmış. dört ile çarp beş yüz bin sinyal eder. Dolar sekiz lira şu anda. Bugünkü kurdan çarp dört milyon para eder ha. İyi para. Yalnız Türk gibi <laughs> hesapladık. Türküz, doğru, normal.
Ziya!